Tamamlanması bekleniyor.
Ve hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı Atatürk Kongre ve Etnografya Müzesi'nde başlatılan restorasyon çalışmalarında sona yaklaşıldı sevgili seyirciler. Tarihi binanın çevre düzenlemesi ise Sivas'ın tarihi kent meydanına uygulanacak olan İradey-i Milliye Meydanı'na uygun bir şekilde yapılacak.
Belki sonradan kalkarsa şurada ayrıca bir kapı daha var.
İş ve işlemleri İl Özel İdaresi tarafından yaptırılan Tarihi Kongre ve Etnografya Müzesi'nin çevre düzenlemesi için proje çizdiriliyor.
Bunlar güzelce temizlenecek, emprenyelenecek Sayın Valim. Ondan sonra üstünün kadronu çakılıp bu
Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarınca milli mücadele karargahı olarak kullanılan Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı Atatürk Kongre ve Etnografya Müzesi'nde başlatılan restorasyon çalışmalarında sona yaklaşıldı.
Çevre düzenlemesine ilişkinde projeleri çizdiriyoruz.
İç teşhir ve tanzim çalışmalarının devam ettiği binada tarihi kent meydanına uygulanacak olan İradey Milliye Meydanı'na uygun bir çevre düzenlemesi için proje çizdiriliyor.
Bu üçüncü aşama tabii tamamıyla binanın dışında belediye ile de irtibatlı bir konu.
Konuyla ilgili bilgi veren Sivas Valisi Alim Barut, çalışmaların son aşaması olan çevre düzenlemesi ile ilgili Sivas Belediyesi ile işbirliği yapılacağını söyledi.
Belediyenin meydanla bütünlük sağlasın istiyoruz. Belediye ile görüşmelerimiz de devam ediyor.
Vali Barut, Kongre Müzesi çevre düzenlemesinin belediyenin tarihi kent meydanına uygulayacağı İradey Milliye Meydanı'yla bütünleşmesi için birlikte hareket edileceğini söyledi.
Efendim, AK Parti Genel Merkezi Öncülüğü